Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kanaviçe kursumuzun üçüncü dersini anlatacağım. Sayılabilen kumaşlara kanaviçe nasıl yapılır onu anlatacağım. Kumaşın ipliği nasıl sayılır onu anlatacağım ve küçük bir model işleyeceğim arkadaşlar sizin için. Benim size tavsiye edeceğim kumaş, ilk defa kanaviçe yapacak olan arkadaşlar orta kalınlıkta bir e, kumaş kullansınlar. Orta kalınlıktaki bir kumaş demek böyle hafif tok duran, e, şöyle bir yakınlaştıralım bakalım. Şöyle bir netleyelim. Bakın arkadaşlar, e, delikleri rahat sayılabilen ama sık dokumalı, birazcık tok durabilen kumaşlara ilk defa kanaviçe yapacak olan arkadaşlara bunu tavsiye ediyorum ve pamuk bazlı olması gerekiyor. Neden pamuk bazlı olması gerekiyor? Keten kumaşlar bir tık zordur arkadaşlar işlemesi. Çünkü onların ipliklerinin incelikleri, kalınlıkları aynı değildir. Yani şuradan başladığınız zamanki incelikle buradan başladığınız incelik aynı olmadığı için kafanız karışabilir. O yüzden ben size pamuklu kumaşları tavsiye ediyorum. Etamin kumaş kullanmayacaksınız. Ben direkt sayılı kumaş, sayılabilen kumaşları işleyeceğim derseniz orta kalınlıkta yirmi beş kauntluk, yirmi yedi kauntluk kumaşlara e, kanaviçe yapabilirsiniz. İlk defa yapacaksanız da tabii ki yine size kasnağı tavsiye edeceğim ama ben size gösterirken şimdi kasnak e, kullanmadan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi iplik sayacağız arkadaşlar. Biz etamin kumaşta ne yapıyorduk? Kare sayıyorduk. Her kare bir çarpıydı. Onunla işlemek e, kolaydı. Şimdi iplik sayacağız arkadaşlar. İpliği nasıl sayıyoruz? Bakın arkadaşlar, şimdi batıyoruz. İğnemizin üstüne bir iplik aldığımız zaman bu kumaşımızın bir ipliği oluyor. İki tane aldığımız zaman bu kumaşımızın iki ipliği oluyor. Bakın şöyle. Yani battığımız yerle çıktığımız yer arasında üç tane delik, iki tane de iplik olması gerekiyor. Bu iki iplikten demek. Yani ip, iğnemizin üstünde kaç tane iplik varsa biz o kadar iplikten nakış yapıyoruz demek yani. Mesela şimdi bakın, iki iplik aldık. Şu mesela bir tane daha aldığımız zaman üç iplik oluyor. Bu sadece kanaviçe için geçerli değil. Bütün nakışlarınızda kaç iplikten söylüyorsa iğnenizin üstünde o kadar iplik olması gerekiyor. Kumaşınızın ipliği olması gerekiyor. Mesela ben e, bazen diğer videolarda söylüyorum, kumaşın ipliğinden mulinenin iki katıyla diyorum. Kafaları karışıyor arkadaşların. Mulinenin iki katı ayrı bir şeydir arkadaşlar. İki iplikten demek kumaşın iki ipliğinden demektir. Kumaşın iki ipliğinden yapıyoruz demektir. Bakın şu iki tane İki tane iplik aldım. İğnemin üstüne iki tane iplik aldım demek bu. İki iplikten. Bu üç iplikten. Bu dört iplikten. Biz orta kalınlıktaki bir kumaşa e, genelde iki iplikten kanaviçe yapıyoruz arkadaşlar. E, size bir dahaki derste şunu anlatayım o zaman, e, kafanız karışmasın. Bir modelim var, bir de kumaşım var. Ben buna kaç iplikten yapabilirim? E, onu bir dahaki videoda anlatayım arkadaşlar. Ben şimdi iğneme mulinelerimi takayım. Ben şimdi size bir tane model buldum arkadaşlar. Bu şu kamerayı biraz uzaklaştıralım. Hı. Bu kitabı e, size tavsiye ediyorum. Çok güzel modeller var içinde. Şuradan bir tane basit örnek göstereceğim size. Şöyle hem iğne ardı da göstermiş olacağım, hem de e, ufacık bir işleme yapmış olacağız arkadaşlar. Böyle e, basit modelli kitaplar elde e, edinebilirsiniz arkadaşlar. Sizin için de kolaylık olmuş olur. Hem de e, şablonlarınız daha net, daha rahat gözükür arkadaşlar. Eğer e, bu tarz kitapları alamıyorsanız, ulaşamıyorsanız da Pinterest'ten bu tarz e, basit kanaviçe modelleri diye yazarsanız Pinterest'te bir sürü e, model önünüze e, düşer. Ben şimdi iğneme iki kat muline takıyorum. Kumaşımın da iki ipliğinden size bir e, model gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> ben sizin için şu kalbi işleyeceğim. Bunun kenarında iğne ardı yok ama e, ben size bunun kenarına iğne ardı nasıl yapılır onu da göstereceğim. Şu kalbi sizin için işleyeceğim arkadaşlar. Ben iğneme iki kat muline taktım. Şu şekilde düğümsüz başlamada olduğu gibi taktım ve iğnemi, e, ipliğimi iğneme kilitledim. Şimdi başlıyorum. Herhangi bir e, ortalama nasıl işleyeceğimizi falan göstermeden sadece sayılabilen kumaşa kanaviçe nasıl işleniyor onu göstereceğim arkadaşlar. Ve ben e, kasnak kullanmadan yapacağım. İsteyen arkadaşlar kasnak da kullanabilirler. Şimdi başlıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi şuradan sanırım bu sığar buraya. Evet, şöyle biraz daha gidelim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? Düğümsüz başlamada ne yapıyorduk? İşleyeceğimiz yerin şu iki iplikten işliyoruz ya arkadaşlar, bakın. İğnemi battığım yerden sola doğru bir, iki iplik iğnemin üstüne aldım. Buraya batmıyorum. Şimdi aşağıya doğru da sayıyorum. bir, iki. Buradan çıktım. Tam verevine battım yani arkadaşlar. İki iplikten bir verev yapmış oldum. Tekrar iğnemi ilk battığım yerden batıyorum ve karşıdan iki iplikten çıkıyorum. Bu şekilde. Şimdi tam e, çaprazına batıyorum. Arkadaşlar bakın tam çaprazına battığınız zaman şimdi in ipliğimiz bu köşede ya, sol alt köşede ya, ortada bir delik var. Onun üstünde de bir delik var. Ona battığımız zaman da otomatik olarak iki iplik atmış oluyoruz. Ve iğnemizin üstüne iki tane iplik alıyoruz ve düz çıkıyoruz. Bu şekilde. Şimdi geri dönüyorum. Burayı çarpı haline getiriyorum. Bir tane e, kare atlayacağım şimdi. Bakın arkadaşlar. Şimdi şu uç var ya, bakın şu şeyi yaklaştıralım, kamerayı yaklaştıralım. Bakın. Şimdi şurası var ya arkadaşlar. Bakın ben buradayım. Buradan sola doğru iki iplik saydım kumaşımın. Aşağıya doğru da iki iplik saydım ve çıktım. Ya da e, demin söylediğim gibi tam şu ucun çaprazından çıkmış oluyorum. Şimdi buradan yukarıya dört tane verev yapacağım iki iplikten. E, buraya yaptıktan sonra zaten şurası kolay. Hemen şuraya batıyorum. iki iplik iğnemin üstüne alıyorum kumaşımın iki ipliğini ve çıkıyorum. iki oldu. üç oldu. iki iplik saydım. Bakın buradan battığım yerden, şuradan battığım yerden yukarı doğru bir, iki iplik saydım. İğnemi battım. İğnemin üstüne iki tane kumaşın ipliğini alıyorum ve çıkıyorum. Bakın arkadaşlar çok tane tane anlatıyorum. Çok ayrıntılı anlatıyorum. E, kafanız karışmasın diye. Yani ol, olabildiğince anlaşılır şekilde anlatıyorum. Yine de anlaşılmayan bir yer varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi aşağıya doğru kapattım bunu arkadaşlar. Şimdi tekrar bir tane verev aşağıya iniyorum. Kaydırıyorum yani. Şuradan bakın. Şuradan verev çapraz aşağıya indim. Tekrar yukarıya doğru çıkıyorum. İki iplikten çıkıyorum. Siz eliniz alıştığı zaman bunu tek tek bir iki bir iki diye saymayacaksınız zaten arkadaşlar. Gözünüz e, alışacak ona. Bu şekilde buraya kadar geldim. Bir yandan model çalışıyorum arkadaşlar. Bakın. Bir dahaki videoda e, size şablon okumayı da öğretirim ben. Ama siz e, bunları arkadaşlar çalışın. Bu şekilde.
Evet. Şimdi bir tane daha çapraz iniyorum aşağıya. Bu şekilde indim. Bakın bir yandan e, model yapmaya başlıyoruz. Şimdi dört tane yukarıya doğru verev atacağım. bir, iki, üç ve dört. Geri dönüyorum. Bu şekilde geri geldim. Şimdi arkadaşlar aşağıya doğru değil de yukarıya doğru verev atacağım. Şimdi ipliğimi çıktığım yerden, bakın ipliğim burada. İpliğimi çıktığım yerden sola doğru iki iplik saydım. Bakın şuradayım. Sola doğru iki iplik saydım. İpliğimi çıktığım yerden sola doğru iki iplik saydım ve çıktım. Bu şekilde. Şimdi tekrardan yukarıya doğru verev atıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrardan kapatıyorum aşağıya doğru. Şimdi tekrardan kaydıracağım arkadaşlar. İpliğimi çıktığım yerden iki iplik sola geçtim. İpliğim çıkmış. Bakın arkadaşlar, ipliğimin gelen ipliğimden sonra iki iplik sola geldim. Yukarıya doğru tekrardan şimdi iki iplikten çıkıyorum. Ben kanaviçeye heves ediyorum ama yapmaya çekiniyorum diyen arkadaşlar lütfen çekinmeyin. Bakın çok kolay. Ee, kesinlikle yapabilirsiniz. Kendinizi ben yapamam diye şartlamayın arkadaşlar. Kesinlikle yapabilirsiniz. Ee, hem bir hobi edinmiş olursunuz. Bu hobinizi ilerlettikçe arkadaşlar ekmek kapısı aç-, açılmış olursunuz. Para kazanabilirsiniz. Sipariş yapabilirsiniz. E, mutlaka deneyin. Şimdi arkadaşlar tekrardan bakın ipliği çıktığım yerden iki iplik sola geldim. İki tane buraya çarpı yapıyorum. bir, iki ve geri dönüp kapatıyorum. Ve bu şekilde bakın Kalbimiz olmuş oluyor şu şekilde. Bakın bunun arkası da böyle. Bakın tertemiz. Şimdi neredeyim ben? Buradayım. Bakın buradan aradan ipliğimi geçirdim, iğnemi yanından geçiriyorum bir tane daha. Şimdi aynı yerden bir kere daha geçiriyorum ve şu halkadan iğnemi geçirdim. İyicene sıkıştırıyorum. Arkadaşlar sıkıştırırken şöyle e, sıkıştırırken bir yandan elinizi şöyle tutun ki e, kumaşınızın delikleri açılmasın. Bunlar önemli püf noktaları. Ya çok basit gözüküyor ama önemli püf noktaları. Aradan ipliğimi geçirdim, iğnemi. Bu düğümü bu arada sakladım ve ben şimdi <clears throat> bunu kesiyorum. Evet bakın e, nakışımız olmuş oluyor. Ben şimdi size bunun etrafına iğne ardı nasıl yapılır onu da göstereceğim arkadaşlar. İğne ardı yaparken ben farklı bir tonda ve mulinenin tek katını ip iğneme geçireceğim arkadaşlar. Tek katını geçireceğim. Geçiriyorum ve dönüyorum. Evet, farklı bir tonda mulineyi tek kat olacak şekilde iğneme geçirdim ve ucuna düğüm atmadım arkadaşlar. Şimdi hiçbir şekilde kumaşımın arkasını çevirmiyorum. Her şeyi yüzden mi yapıyoruz arkadaşlar? Bakın bunun etrafına ben e, teker teker iğne ardı yapacağım. Nasıl yapacağım? Şimdi şuradaki çarpıların arasından bakın şöyle geçtim. Şurası birazcık böyle kalabilir. Hiç fark etmez. Şimdi tam bakın şöyle bakın. Şu aradan iğnemi aşağıya battım. Şimdi arkadaşlar iğne ardı yapmaya başlayabiliriz. Şurayı birazcık e, tutuyoruz arkadaşlar elimizde kaymasın diye şu ipliği tutuyoruz bakın. Şimdi şuradan şuradan tam kaneviçelerimizin çarpımızın dibinden çıkıyoruz. Şöyle çıkıyoruz. Geri batıyoruz. Hemen dibine batıyoruz. Şimdi iğne ardında her tarafını kaplamamız gerekiyor. Dış çeperinin her tarafını kaplamamız gerekiyor. Şimdi çapraz olarak şuraya iniyoruz arkadaşlar. Bakın buradayım. İndim. Geri batıyorum. Buraya geliyorum. Geri batıyorum.
Hep iki iplik, iki iplik bu şekilde iğne ardı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Etrafını olduğu gibi döndüreceğiz şimdi bunu. Bu şekilde. E, aksi belirtilmediği sürece arkadaşlar, şablonunuzda aksi belirtilmediği sürece iğne artlarını hep ipliğinizin tek katıyla yapın. Eğer biz burayı çift katlı yapsaydık birazcık kaba olurdu burası. Şimdi arkadaşlar buraya geçtim. Bakın buraya geçtim. Geri battım. Buraya geçtim. Geri battım. Bu şekilde geri batıyoruz. Buradayım. Evet, bir tane komşum geldi. Kuşum var benim arkadaşlar. Kumru. Bazen muhabbet ediyoruz kendisiyle. Şu anda bana sesleniyor. <laughs> Sesi geliyor mu bilmiyorum. Şu şekilde basamak basamak indim. Basamak basamak çıktım. Şimdi buradayım. Hep geri geliyoruz arkadaşlar. Battığımız yerden geri geliyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde geldim. Şimdi iğne ardını yaparken kanaviçe kumaşımızı hafif böyle bir çevirebiliriz rahat döndürebilmek için. Şimdi buradayım. Bakın buraya geldim. Bu tekniğin adı iğne ardı tekniği. İğne ardı tekniğini tek başına kullanarak da desenler oluşturabilirsiniz. Ee, ona black work de deniyor. Black work'ün gerçi bir tık farkı var iğne ardından ama black work'ü gördüğünüz teknikleri e, iğne ardı tekniğiyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde geldim. Döndürüyorum. <clears throat> Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Hep teker teker. Ee, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Her modeli teker teker iğne ardı yapacağız diye bir şart yok. Ben sadece size e, basit şekilde iğne ardını gösteriyorum. E, yoksa hani bütün modeli, yani bazı şablonlarda atlayabiliyoruz. Mesela şu iki tanesini, üç tanesini atlayabiliyoruz. E, öyle iğne ardıları da var. Bu şimdi en basit olan, tek tek her kareye batılan iğne ardı. Şimdi arkadaşlar bakın, bu ipliği buradan kesiyoruz artık. Daha bu ipliğimiz bizim buradan çıkmaz. Bunu buradan kestim ve artık devam ediyorum. İpliğimizi arkadan, e, pardon ipliğimizi kanaviçenin arasına gizlemiş olduk. Bu şekilde.
Bakın hem gizledik hem de buradan gözükmüyor arasında halbuki iplik. Bu şekilde geliyoruz. Şimdi bitireyim size arkasının görüntüsünü de göstereceğim ve e, ipliği bağlamayı da göstereceğim arkadaşlar. Evet, son kez atladım ve geri batıyorum. Evet. Şimdi bakın bunun arkası da bu şekilde olmuş oluyor. Şimdi aralardan ipliğimizin aynı hizasından yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde çok ileriye doğru gitmeden yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu şekilde. Şimdi ipliğimizi de kestik ve işlemimiz bitmiş oldu. Bakın şöyle gösterelim. İşlemimizi bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Hem e, sayılabilen kumaşa size kanaviçe yapmayı gösterdim. İğne ardı yapmayı gösterdim. İğne ardını kumaşın yüzünden nasıl saklamamız gerektiğini de gösterdim ve böylece bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız yeni paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımın büyümesi ve daha fazla kitlelere ulaşması için yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Yorum ve beğeni yaparsanız ben çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.